Arkadaşlar merhaba. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ve bugün kutu açılımı yapıyoruz ve gördüğünüz gibi Brawl Pass'ta sekiz, yani toplam dokuz on kutumuz var. Ve arkadaşlar Brawl Pass'ta bunlar var, bakın. Kaç büyük kutu? dört beş büyük kutu, üç küçük, bir mega kutu var arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Ben en az üç karakter çıkacak diye bekliyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyorum, hemen başlıyorum. Bu video on like atın he. Bu arada iki yüz altmış iki abonemiz var. Umarım düşmeyiz. Ne oluyor abi? Heh. Açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. İlk karakterimiz hayırlı olsun. Bakalım. İlk, abi şu anda internet çok kötü. Kaç karakter çıkacak? İlk karakterimiz çıktı, o da kupa oldu zaten. Bir şey olmaz. Hemen arkadaşlar bunu şeye vermek istiyorum. Jessie'ye verelim. Bir şey olmaz ya, Jessie'de kalsın. Yalnız internet çok yavaş. Evet arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Ve lütfen otuz yaz. elli dokuz çıktı ve iki yazdı abi. iki ne? Şaka mı yapıyorsun? Dükkanda bu arada ücretsiz bir şey var. Ne var abi dükkanda? Evet, yeni kostümümüzü de hemen alalım arkadaşlar. Bu kostümü almazsak olmaz. Dediğim gibi on like bekliyorum. Evet, Brawl Pass'e geçtim. Brawl Pass, evet. Hemen büyük kutumu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Yavaştan da bunu da açıyorum ve yine hiçbir şey çıkmadı. Türkiye konumu. Çok şanssız arkadaşlar ya. Abi yine evet, Jackie çıktı arkadaşlar. Muhteşem bir karakter çıktı. Gerçekten efsane oldu. Bakın bunun çıkması muhteşem oldu. Evet, tekrardan bir tane açıyorum. Umarım bir şey verirsin. Vermedi. Sağlık olsun, bir şey olmaz. Ben bu arada saat sekizden beri bunu uğraşıyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Ve dediğim gibi üç karakter çıkar inşallah dedim. Ve üç karakter çıktı. Bakalım kaç karakter çıkacak. Geçen videoda dört karakter